Carvocal'a hoş geldiniz. Bugünkü misafirimiz iki adet. Bir tanesi Honda Civic Type R, bir tanesi Renault Kangoo. Type R 2008 model, Renault Kangoo 2024 model. Neden bu videoda iki araçla beraberiz? Çünkü iki arabaya aynı ses sistemini kuruyoruz. İki arabanın da ön kapılarında Hertz'in MPK 165 16 santim komponentlerini, amfi olarak Hertz'in DP 2.200 2 kanallı amfisini, bas olarak bu araçta koltuk altı müsait olmadığı için Hertz'in DBA 201 kendinden amfili aktif 20 santimlik subwoofer'ını, bu arabada koltuk altı müsait olduğu için Hertz'in DBA 201F yine 20 santim kendinden amfili aktif koltuk altı subwoofer'ını kullanacağız. Bu güzel bir video olacak. Şu anlamda güzel bir video olacak. İki aracın da öncesi videolarını çektik. Yani stok halindeki ses sistemlerinin nasıl çaldığının çekimini yaptık. Sonra iki arabada da aynı ekipmanları kullanarak nasıl bir fark olacak hep birlikte göreceğiz. Çünkü aynı ekipmanları kullansanız bile araçların kapılarının kabin boylarından, aracın iç hacminden bir sürü parametre var. Mesela bu aracın tweeterları ön direklerin üzerinde, bu aracın tweeterları ise kapının üzerinde. Onlar bile sesin aracın içerisinde dağılmasında büyük bir etki yapıyor. İki aracın da montaj süreçlerini çekeceğiz. Montajlarını nasıl yapıyoruz? Kapılara montajlarını nasıl uyguluyoruz? Hoparlörlerin lehimlerini, kablo bağlantılarını nasıl yapıyoruz? Amfi bağlantılarını nasıl yapıyoruz? Amfileri nereye koyuyoruz? İki araçta da bunları göstereceğiz. Ama montaj aşamasına geçmeden önce ürünlerin teknik bilgilerine hep birlikte bakalım. Hertz'in MPK 165 hoparlörü maksimum güçte 220 Watt, RMS olarak ise 115 Watt RMS güce sahip 16 santim bir komponent takımı. İki aracın da orijinal hoparlörleri 16 santim olduğu için burada MPK 165 tercih ettik. İki yollu bir hoparlör sistemi içinde hem woofer'ı hem de tweeter'ı mevcut. Güçlü ve doğal bir bas performansı veriyor woofer'ları. Tweeter'ları da 2,5 santim çapında MP25.3 don bir tweeter, neodyum mıknatısa sahip. MPK 165.3 bildiğiniz gibi Hertz'in Mille Pro serisinden. Videonun başında söylediğim gibi iki araçta da amfi olarak Hertz'in DP 2.200 Hi-Res 2 kanallı amfisini kullanıyoruz. Bu amfiler 260 Watt maksimum güce 2 çarpı 110 Watt yani 220 Watt'ta RMS gücüne sahip. Az önce söylediğim gibi MPK 165'in 115 Watt RMS'lerini tam olarak doyuran mükemmel bir amfi. Hertz'in D2 serisinden en son olarak çıkardığı amfisi DP 2.200 AB Class bir amfi. 10 Hz ile 45 kHz arasında bir frekans aralığı var. Bu sayede müziğin bütün notalarını ayrı ayrı duyabiliyorsunuz. Civic Type R aracımızda Hertz'in DBA 201 kendinden amfili 20 santim subwoofer'ını kullanıyoruz. DBA 201 220 Watt RMS'e 440 Watt'da maksimum güce sahip. Civic Type R araç hatchback bir araç olduğu için bagajla oturma düzeni arasında herhangi bir kabin yok. Bu sayede arka tarafta kullanacağımız bu 20 santimlik subwoofer ön tarafa ciddi bir şekilde bas gücü iletecek. Bu sayede de MPK 165'leri güzel bir şekilde tamamlayacak. Kutu içeriğinden çıkan bas kontrol sayesinde istediğiniz gibi DBA 201'in volümünü arttırıp azaltabiliyorsunuz. Kangoo araçta ise videonun başında söylediğim gibi Hertz'in DBA 201F 20 santim aktif koltuk altı subwoofer'ını kullanıyoruz. Bu subwoofer da kendinden amfili, amfisi üzerinde 220 watt RMS güce, 440 watt'da maksimum güce sahip. Renault Kangoo araç biraz uzun bir araç olduğu için arkaya koyacağımız 20 santimlik bir bas sürücüyü çok tatmin etmeyebilir. Ya da bu araçlar genelde yük taşımacılığında da kullanıldığı için arkada bir şekilde yer kaplamamak istedik. O yüzden şoför koltuğunun hemen altına koltuk altı subwoofer'ımızı koyarak en optimum bas sesini elde edeceğiz. Şimdi bu iki araçta neden bu ürünleri tercih ettik? Tabii ki araç sahipleriyle beraber karar verdiğimiz bir konu. Hoparlör olarak kaliteli, güçlü bir hoparlör istedi araç sahipleri. Biz de Hertz'in MPK 165 hoparlörlerini seçtik. Şimdi Hertz'in MPK 165'lerini arka tarafta da kullandığımız zaman ya da arka tarafta bir koaksiyel hoparlör kullandığımız zaman MPX 165 gibi ikisini kullandığımız zaman bu sefer amfimiz 4 kanala çıkacak. Bu da bizim maliyetimizi arttıracak. Yine bu araçlarda kullandığımız DBA 201 ya da DBA 201F küçük 20 santimlik subwooferlar hiçbir şekilde 4 hoparlörlü bir sistemde baskın çalamayacak. Yani hoparlörlerin altında ezilecek. O yüzden biz MPK 165'leri sadece ön tarafta kullandık. Type R'ın sahibi genelde yalnız seyahat ettiği için, Kangoo'nun sahibi de genelde şehir dışında çok iş olduğu için, yalnız seyahat ettiği için araçlarda da DSP kullanmadığımız için sadece ön kapılarda bir hoparlör kullanmayı tercih ettik. İki aracın da arka taraftaki hoparlörlerini iptal ediyoruz. Orijinal de olsa çaldırmayacağız. Çünkü herhangi bir şekilde bu kurmuş olduğumuz güzel sesin bozulmasını istemiyoruz. Siz de bu şekilde aracınızda yalnız seyahat ediyorsanız, küçük kompakt araca sahipseniz genelde ön tarafa güzel bir hoparlör kullanarak yine iki kanallı ya da dört kanallı kendi bütçenize göre, yarın öbür gün sisteminizi arttırmayacaksınız. Bu araçlardaki gibi iki kanal gayet yeterli olacaktır. Aynı zamanda da high res bir amfi tercih ettik ki herhangi bir şekilde kayıp olmasın. Hoparlörlerin hakkını verelim, tam kapasitede çaldıralım. O zaman Honda Civic'in ön taraftaki hoparlör montajıyla başlayalım. Sonra Kangoo'nun kapı montajına geçelim, hoparlör montajına. Ondan sonra Kangoo üzerinde amfiyi detaylı bir şekilde anlatacağım size. Bağlantılarını nasıl yapıyoruz? Çünkü iki araçta da bağlantıları aynı olduğu için bir araç üzerinde anlatayım. Amfileri nereye koyduğumuzu, bağlantıları nasıl yaptığımızı göstereceğim. Haydi başlayalım.
Şimdi kapımızı söktük. Elimizde MPK 165.3 Mille Pro serisinin komponentinin MP 165.3 woofer'ı var. Şimdi bunun lehimlerini yapacağım. Makaronlarını yapacağım. Araca montaj için hazır hale getireceğim. Hoparlör kablosu olarak Stinger'ın Pro serisinden 16 AWG %100 bakır oksijeni alınmış bir kablo kullanıyorum. Dikkat ettiyseniz kablonun iki tarafı da aynı renk. Artısı eksisi belli olmuyor. Bu kablolarda artı eksiği bir kablo kare, bir kablo yuvarlak. Yani artısı kare, eksisi yuvarlak, oradan ayırabiliyorsunuz. Böylelikle yazının olduğu yeri direkt görmeden kabloya dokunarak artısını eksisini anlayabiliyorsunuz. Önce bir kablolarımızı lehimlerini yapalım. Sonra hoparlör üzerine bir lehim yapacağım. Bazı arkadaşlar videonun altına yazıyorlar yorumlarda. Kablo pabucu kullanmıyorsunuz, lehim yapıyorsunuz, daha sağlam olur kablo pabucu ile diye. Ben kablo pabucuna pek güvenemiyorum. Hoparlör pabucu daha doğrusu, kablo pabucu değil de. Hoparlör pabucu böyle bana daha sağlam geliyor. Şimdiye kadar yaptığım bütün sistemlerde, 10 yıllık sistemlerde bile herhangi bir şekilde ne korozyon yaptı bu bölge ne de herhangi bir şekilde kopma yaptı. Çünkü hoparlör pabuçlarının piyasadaki satılanlar genelde çok %100 bakır değil. O yüzden kablo üzerinde korozyon yapıyor. Bizim kablomuz %100 bakırken üzerine koyduğumuz jack'tan dolayı korozyon yapması çok da işimize gelmez açıkçası. Şimdi makaronlarımı ittiriyorum. Isı tabancamı açtım. Sadece sıcağı şöyle bir göstereceğim. Bu makaron ısıyla daralan bir malzeme. Sistemi sudan, tozdan, dış etkenlerden koruyor. Buraya da kablomu sabitliyorum. Genelde hoparlörün arkasını bu arabada da az önce gördünüz. Yalıtım süngerini koyduk. Kapıyı komple yalıtım yapmasak da kabloyla, kablo bağıyla, cırt kelepçeyle, adını nasıl söylerseniz böyle kablonuzu da buraya sabitlerseniz yine dediğim gibi hem dış etkenlerden korunur hem kablo çok hareket etmez. Böylelikle sistem daha uzun ömürlü olur. Çünkü bu hoparlörler, yani Hertz'in Mille serisi, Hertz'in senelerdir ürettiği en üst seri hoparlörü. O yüzden altın gibi değerli. Bu arabadan sökerseniz başka arabanıza takarsınız. Uzun yıllar rahatça kullanırsınız. Az önce lehim, kablo pabucu olayından bahsettim. Genelde bu tarz videoların hepsinde bunu gösteriyorum. Sadece lehimin ne kadar sağlam olduğuyla alakalı.
Hertz'in Mille Pro serisini bilen bilir. Ciddi ağır bir hoparlör. Yani bu hoparlörü bile lehimler bu şekilde tutuyorsa, siz gene kablo pabucunuz varsa, iyi bir hoparlör pabucunuz varsa kullanmak istiyorsanız kullanın. Ama bu şekilde de gayet sağlam oluyor. Şimdi hızlıca hemen diğer hoparlörün de kablolamasını yapayım. Ondan sonra arabaya montajına geçelim. Evet, elimde şimdi Honda Type R aracımız için orijinal, birebir uyumlu plastik kasnağımız var. Şimdi bu kasnağın hem arka tarafını hem de ön tarafını CTK'nın Premium serisi izolasyon malzemesiyle izole edeceğim. Bunu neden yapacağım? Arka tarafı kapı sacıyla birleştiği zaman kapıda bir vibrasyon yapmaması için, ön tarafı da hoparlörle kasnak arasında herhangi bir şekilde vibrasyon, trim sesi olmaması için yapacağız. Bu şekilde arkasının yalıtımını yaptım. Hemen şimdi ön tarafını da yapayım. Bu şekilde kasnağımızın hem ön tarafını hem de arka tarafını çok güzel bir şekilde yalıttık. Böylelikle hoparlör kasnağa tam basacak, kasnak kapıya tam basacak. Arada bir boşluk olmayacak. Kapının boşluğunu ciddi bir şekilde kabin olarak kullanacağız.
Şimdi geldik amfimizin kablolamasına. Hemen içinden çıkan alyanla kapaklarını bir söküyoruz. High giriş kullanacağız amfide. Herhangi bir şekilde RCA kullanmayacağız. Amfimizin bu bölümünde eksi, tetik ve 12 volt girişlerimiz var. Biz 12 volt ve eksiği kullanacağız. Tetiği kullanmayacağız. Amfimiz high girişli olduğu için Buradan high girişlerimizi yapacağız. Hatta burayı da ben şöyle hızlıca açayım. Buradan da girişleri size göstereyim. Daha rahat olur. Şöyle açtım. Burada high girişlerimiz mevcut. Ön sağ ve ön sol şeklinde. High girişlerden ses sinyalini vereceğimiz için cihazda herhangi bir şekilde tetik kullanmayacağız. Buradan ses sinyalini gördüğü an devreye girecek. Ses sinyali olmadığı zaman da kapanacak. Yine burada gain ve frekans filtrelerimiz var. High pass'larımız var. Buradan high pass, low pass şeklinde ayarımızı da yapabiliyoruz. Gain'imizi de buradan ayarlıyoruz. Teybimizden aldığımız ses sinyalini high girişten amfiye gireceğiz. Buradan giren ses cihazın içinde işlenecek. Buradan hoparlör çıkışlarından direkt hoparlöre gidecek. Buradan hoparlöre göndereceğimiz ses sinyalini yine Stinger'ın Pro serisinden 16GA kablo ile yapacağız. Yine bunların ucuna şu şekilde pabuçlarımızı çakacağız. Böylelikle daha uzun süre kullanım sağlamış olacağız. Kablomun uçlarını açıyorum. Pabucumu takıyorum. Burada bir sıkma pensem var. Sıkma pensemle de sıkıyorum. Az önce bahsetmiştim. Burada artı ve eksiği renk olarak değil. Artı kablomuz kare, eksi kablomuz ise yuvarlak. Şuradan makaronumu alacağım. Makaronlarımı geçirdim. Yine eksiye siyah, artıya kırmızı makaron. Isı tabancamı aldım. Bu şekilde makaronumu ısıtıyorum. Isıyla daralıyor. Şimdi birinci ön sol girişimi yapıyorum. Eksi kablomu bağladım. Şimdi artı kablomu bağlıyorum. Birinci terminalimizin girişlerini tamamladık. Hemen diğer kablomu da yapayım hızlıca. Şimdi high kablolarımızın da şöyle filelemesini yaptım. Az önce lehimlerini yapmıştım. Lehimlerini birleştirdik. Böyle fileledik. Gene getirdik. Uç tarafından makaronumuzu koyduk. Dağılmasın diye. Yine bunu da ısı tabancasıyla ısıtacağım şimdi. Sabitleyeceğim. Şöyle amfimin high girişlerini çeviriyorum. Buradan da bağlantımızı yaptık. Hemen üst kapağını takıyorum. Bu tarafta işimiz bitti. Şimdi hoparlör kablolarımızı da kılıflayıp makaronluyoruz. Hemen getirdim. Buradaki makaronumu da şöyle yerleştirdim. Hemen buradan da ısıtmaya başlıyorum. Bu şekilde buradaki makaronlamamızı ve kılıflamamızı da bitirdik. Şimdi sıra geldi artı ve eksi kablomuza ama bunları burada amfiye takmıyoruz. Araçta orijinal yerlerinden geçirip aracın üzerinde montajını gerçekleştireceğiz. Evet, Type R'da hemen amfimizi bu kısma yerleştirdik. Subwoofer'ımız da hemen yanında. Tabii bu amfi yerleşimleri, subwoofer yerleşimleri ile ilgili genelde çok soru geliyor. Araç sahibinin istediği yere, onun uygun gördüğü yere bizim de tavsiye ettiğimiz şekilde birlikte karar veriyoruz. Bu tek başımıza bizim verdiğimiz bir karar değil. Bu araçta koltuk altları müsait olmadığı için bu kısımda da istepnemiz vesairemiz olduğu için Direkt o kısma montajını gerçekleştirdik. Arkasına bir plate ile beraber amfiyi sabitledik. Tweeter'ımız bu şekilde orijinal yuvasına direkt hiçbir işlem yapmadan, kesme biçme yapmadan yerine yerleştirdik Type R'da. Görmüş olduğunuz gibi son derece şık bir görüntü ortaya çıktı. Tweeter direkt dışarıda olduğu için bu sayede hiçbir kayıp olmadan direkt sürücüye ulaşıyor. Gerçekten Type R'da da tweeter'ların konumlandırması şahane bir yerde. O yüzden sesi çok güzel aktarıyor. Burada da Kangoo'daki tweeter'ımız orijinal yerine yerleştirdik. Herhangi bir şekilde kesme biçme yapmadık. Hemen tweeter'ın altına araç sahibinin isteği doğrultusunda kutudan çıkan Hertz yazısını yapıştırdık. Burada da güzel bir işçilik oldu. Bu tweeter'ların da Type R'a göre şöyle avantajı var. Bunlar da göğüs üzerinde olduğu için buradan gelen ses camla birlikte karşı tweeter'da camla birlikte birleşip yansıma yapıyor. Bu sayede göğüs üzerinden bu araçta da güzel bir sahneleme elde edebiliyorsunuz. Evet, ikinci gün sabah ve montajlarımızı bitirdik. İki aracımızın da montajı bitti. Ses demolarını çektik. Az sonra hem öncesi hem sonrası aynı şarkıyla uzun bir şekilde ses demosunu sizlerle paylaşacağım. Aynı ekipmanlarla, aynı şarkıyla ama farklı araçlarda bu sefer demoyu dinleyeceksiniz. Bu sayede aynı hoparlörün, aynı amfinin ya da aynı subwoofer'ın farklı araçlarda nasıl tepki verdiğini daha iyi anlayabileceksiniz. Sistemde kullanılan bütün ürünleri carvocal.com internet sitemizde detaylı bir şekilde inceleyebilirsiniz. İstanbul, İzmir ve Bursa'daki mağazalarımıza gelip ürünlerimizi yakından görüp test etme imkanı elde edebilirsiniz. Şimdi sizleri test videosuyla baş başa bırakıyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.